Poyraz Otomotiv'den Ecem Adak.
Ben Süleyman Acı.
Bugün sizlere Egea hakkında merak edilen 10 adet soruyu cevaplamaya çalıştık. Haydi başlayalım. Egea araçlar nerede üretiliyor? Egea, Bursa ilinde bulunan Tofaş fabrikasında üretilerek 40 ülkeye ihraç edilmektedir.
Egea Sedan Easy versiyonunda daha sonradan geri görüş kamerası ilave edilebilir mi? Evet, dikiz aynasına yetkili servisler tarafından daha sonradan takılabilmektedir.
Egea araçların motor seçenekleri nelerdir? 1.4 Fire benzinli manuel, 1.3 Multijet dizel manuel, 1.0 Firefly turbo benzinli manuel, 1.6 Multijet dizel manuel motor seçenekleri mevcuttur.
Egea'nın tüm versiyonlarına LPG takılabilir mi? Takılırsa garanti kapsamından çıkar mı? Egea 1.4 motor seçeneği takılabilmektedir. Fiat yetkili servislerine takıldığı takdirde garanti kapsamından çıkmaz.
Egea benzinli motorlarda yakıt tüketimi kaç litredir? 100 kilometrede 6 litredir. Bu fabrika verisidir fakat kullanım bazlı olarak değişebilir.
CarPlay özelliği nedir? CarPlay, Android ve iOS destekli telefonlarınızın arayüzünü otomobilin multimedya ekranına yansıtır. Ve böylelikle dikkatinizi yoldan ayırmadan yol tarifi alabilir, arama yapabilir, mesaj alıp gönderebilir ve müzik dinleyebilirsiniz.
Egea araçlarda Isofix özelliği mevcut mudur? Başlangıç paketinden başlayarak tüm versiyonlarımızda standart olarak Isofix özelliği bulunmaktadır.
Opet Kart nedir? Opet Kart, tüm araçlarımızda Opet kartımızı teslimat esnasında sizlere teslim etmekteyiz. Opet istasyonlarında yakıt alımlarında Opet kartıyla yapılan işlemlerde yakıt kaynaklı sorun yaşanır ise tüm masraflar Opet tarafından karşılanmaktadır.
Egea Sedan, Hatchback, Station Wagon, Cross bagaj hacimleri kaç litredir? Sedan araçlarımızın bagaj hacmi 520 litredir. Hatchback araçlarımızın bagaj hacmi 440 litredir. Cross araçlarımızın bagaj hacmi 440 litredir. Station Wagon bagaj hacmi ise 550 litredir ve segmentinin en geniş bagaj hacimlerine sahiptir.
Egea'larda garanti süresi kaç yıldır? 5 yıl veya 100.000 kilometredir.
Evet sevgili müşterilerimiz, 10 adet en çok merak edilen soruları cevapladık. Merak ettiğiniz soruları videonun altına yorum yaparak bizlere sorabilirsiniz. Sorduğunuz takdirde bir sonraki videolarımızda sizin sorduğunuz sorulara göre şekillendireceğiz. Teşekkür ederiz. Sağlıklı günler dileriz.
Sağlıklı günler.